Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber iğne oyasını yeni öğrenen arkadaşlar için ya da daha tam böyle yapım aşamasında olanlar için, böyle hemen bitsin çabucak bir model olsun diyen arkadaşlar için hem gösterişli hem de oldukça basit bir model yapacağız. Umarım sizler de bu modelimizi beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Modelimiz sadece iki renkten oluşuyor. Gri ve sarı. Tabi siz bunu isterseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. İster tek renk yazmalarınızda, isterseniz de çiçekli yazmalarınızda, böyle az desenli olan yazmalarınızda uygulayabilirsiniz. Modelinizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra hemen modelimin yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Yazmanın kendi rengiyle zürafasını yaptım. Ayrıca zürafa yapımı püf noktaları da kanalımda ilk video olarak mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Yine kendi rengiyle başlıyorum. Zürafama ipimi tutturuyorum. İlk tuttururken ben ipimi iki düğüm yapıyorum. Başını iki doluyorum. Hemen yan taraftaki zürafama geçtim. Geriye geliyorum. Oluşturmuş olduğum yuvaya bir tane zürafa ile başladım. Buraya 1, 2, 3 ve 4. 4 tane şu şekilde pırpırımı yapıyorum. Hemen yan taraftaki zürafama geçtim. 2, 3 tane zürafamı yapıyorum. Yine dördüncü zürafama 1. Geri geliyorum. İçerisine boş bir sık iğne zürafa yaptım ve buraya yine 4 tane pırpırımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Buradaki pırpırlarımın boylarının birbirine eşit olmasına dikkat edelim. Sizin zürafalarınız seyrekse ya da sıksa bu aradaki sayıyı da yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok eski bir demor olduğu için biraz burası üzülür gibi oldu. Ona takılmamanızı rica ediyorum. Bu şekilde kipriklerimizi de iğne yardımıyla boylarını ayarlayıp daha sonra sabitlerseniz hepsi aynı boyda olur arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında birkaç tane daha yapayım. Daha sonra bunun üst modeline, renkli kısmına yine beraber geçelim arkadaşlar. Hemen birkaç tane daha yapıp geliyorum. Alt kısmının anlaşıldığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, alt sıramız bu şekilde, birkaç tane daha yapıp geldim. Hemen şimdi üst sırasına geçiyoruz. Yine çok kolay, yapımı çok basit, bir o kadar da zevkli. Hemen şuradaki ilk pırpırımla ipimi tutturuyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. 1, yine yanına geçiyorum. 2, bir yanına daha geçtim. 3. Burada 3 tane zürafam oldu. Şu şekilde hemen düz bir ipimi atıyorum. 1, 2 zürafamı yapıyorum. Yine başa geldim. Hemen bir tane zürafamı yaptım ve tepeye geliyorum. Küçük bir badem oluşturdum buraya. Şimdi buraya hemen küçük pırpırlar yapacağım. 1, 2. Hemen şuradaki pırpırıma bir ip atıyorum. Şu boyda, çok sıkmadan, çok da bol bir ip değil arkadaşlar. Güzel estetik gözükecek boyutta bir ip atıyorum. Yine buraya da aynı şekilde her pırpırımın yerlerini, sıralarını değiştirmeden, sırasıyla güzel karıştırmadan bir üçlü zürafa oluşturuyorum buraya. Başa geldim. Şimdi ortaya batıyorum. 1 2. Yine baştaki zürafama düz bir ip atarak geliyorum. Ve buraya bir zürafamı yaptım. Onun da tepesine geliyorum. Ve buraya yine iki tane çok uzun olmayan, bir tık da kendini gösterecek şekilde pırpırımı yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, buraya batıyorum. Şu şekilde, çok büyük değil, çok da kasmayacak, modelimi ütülediğim zaman böyle kendini rahat salacak bir şekilde ip atıyorum. Zürafalarımı da çok küçük yapmıyorum. Modelimi kapatsın istemiyorum. İpimi geri çıkartayım. Hemen yine başa geldim ve devam ediyorum. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bazen videolarda resimlerim tam gözükemeyebiliyor. Daha güzel resimli hallerini de görebilirsiniz. Oradan bana ulaşıp herhangi bir sorunuz varsa onları da sorabilirsiniz. Ya da anlatmamı istediğiniz bir model varsa da bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ben bu şekilde birkaç tanesini daha yapıp geleyim. Bitmişine bakalım. Siz dilerseniz birkaç tanesini bu şekilde sarı renk atıyorum, birkaç tanesini farklı renk, o şekilde de bu modelimizi daha farklı şekilde renklendirebilirsiniz. Ben hemen birkaç tane daha yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, diğer kısımlarımı da yaptım geldim. Umarım beğenirsiniz. İlk başta da söylediğim gibi yeni öğrenenler arkadaşlar için iğne oyasını hem çok şık bir model hem de gayet basit gösterişli bir model. Umarım beğenir ve modelimi sizler de benimle birlikte denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.